Durumu kritikmiş. Doktor durumu kritik dedi. Bu gece çok önemliymiş.
Geceyi çıkartmasını bekleyeceğiz dedi doktor. Ya geceyi çıkartamazsa?
Anne. Ha.
Canan ya geceyi çıkartamazsa?
Deme öyle anneciğim. Bırakma kendini, tamam mı? Babam dağ gibidir. Çıkacak.
Dağ gibidir.
Evet. Yapma böyle anne. Bırakma kendini. Hadi sen eve götür annemi hadi.
Götüreyim mi anne?
Gitmem.
Ha?
Gitmem ben. Ya bir şey olursa yok ben gitmem.
Gel
Deli çıkarım ben evde yok. Gitmem.
Anne deme şöyle ya. Bir şey olmayacak. İyi baba. Daha da iyi olacak. Hep demez mi? Kötüyü çağırmayın diye.
Hadi anneciğim, ne yapacaksın burada? Git biraz dinlen. Biz buradayız.
Bekleyeceğim. Ben bekleyeceğim.
Gel. Gel anne, anne. Tamam. Anneciğim oğlum. Anne.
Kartal abi öldü mü adam ya? Ha? Bir şey desene abi ne olur.
Ölmedi ama durumu ciddi.
Nereden biliyorsun ki ölmediğini? Görmüyor musun? Ağlıyorlar.
Allah korusun ölseydi ağlamaları ta İzmit'ten duyulurdu. Ölüm ağlaması değil. Alo.
Alo, Kartal müjdemi isterim. Şimdi Duru'yu okuldan aldım. Sayende hem işime hem de kızıma kavuştum. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim.
Hadi hayırlısı olsun. Çok sevindim senin için. Görüşürüz sonra.
Dur dur kapatma. Duru söyledi de Arda'nın dedesi hastanedeymiş. Bir şey mi oldu babana?
Yok benim babam değil, abimin kayınpederi. Kalp krizi geçirdiler. Şimdi durumu ciddi diyorlar.
Konuşuruz.
Mesut? Ne işin var senin burada?
Kartal abi söyledi. İyi misin?
Bilmiyorum. Yani bir anda bir şey oluyor. Her şey tepe taklak oluyor. Bilmiyorum, ne bileyim ya.
Haklısın. Ne desen haklısın. İyi miymiş durumu peki?
Kritikmiş durumu. Yoğun bakımda.
İnşallah iyileşir.
İnşallah. Ben bilmiyordum ya. Dedemi ben bu kadar çok sevdiğimi bilmiyordum. Çok seviyormuşum. Bir şey olmadan insan düşünmüyor ki durduk yere. Ben dedemi seviyor muyum diye. Çok garip. Ama dedem o kadar iyi bir adam ki. Ben inanıyorum iyileşeceğine. O kadar iyi ki. Kimseye başını çevirmez. Karıncayı bile incitmez o. Biz neler neler yaparız deyip geçer sadece.
Ben gideyim artık. Bir şeye ihtiyacın olursa biliyorsun.
Sağ ol.